Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir soru bir video serisinde yeni bir soru ile birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri sahabe dönemi tefsirinin özelliklerindendir? Sahabe döneminin belli başlı tefsir özellikleri vardır değerli arkadaşlar. Bu soru da bununla ilgili. Evet, bir. Ahkam ayetlere karışmamışlardır. iki. Ayetlerin nüzül yani indiriliş sebepleri açıklanmıştır. üç. Kur'an'ın Kur'an ve sünnetle tefsiri söz konusuydu. Evet, bunlardan hangisi ya da hangileri sahabe dönemi tefsirinin özelliklerindendir? bir, bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç, bir, iki ve üç. Evet değerli arkadaşlar, burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Sahabe dönemi tefsirinin özelliklerini soruyordu bize. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacak. Yani bir, iki ve üç hepsi olacak değerli arkadaşlar. Ahkam ayetlere karışmamışlardır. Ayetlerin indiriliş sebepleri açıklanmıştır ve Kur'an'ın Kur'an ve sünnetle tefsiri bu dönemde söz konusuydu değerli arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere.